عيد عيد مبارك عيد عيد مبارك.
İmam Buhari ile Müslim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle naklediyorlar. Sahabenin biri diyor ki Allah Resulü namaz kıldırdıktan sonra yerinde oturur ve bize sorardı. İçinizden güzel bir rüya gören var mı? Rüya gören biri varsa onu peygambere anlatır. Peygamber de onun rüyasını ona tefsir ederdi. Bir gün yine sordu. Sizden güzel bir rüya gören var mı? Kimseden ses çıkmadı. Sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ben dün gece bir rüya gördüm. Kendi rüyasını anlatmaya başladı. İki tane adam rüyamda beni aldılar ve mukaddes topraklara doğru yolculuğa çıkardılar. Biz yolculuğa çıktığımız zaman ben bir grup insan gördüm. Onların çenelerinin üst tarafından çengel geçirilip arkaya doğru etleri böyle getirilirdi. Ta ki ağızlarının eti buraya ulaştığı zaman tekrar burası iyileşir. Bu sefer buradan buraya doğru tekrardan geri getirirlerdi. Yüzü paramparça olurdu. Ben sordum, dedim ki bu adam kimdir? Dediler ki boş ver, devam edelim. Peygamberimiz diyor devam ettik. Biraz daha gittik, baktık ki bir insanı yere yatırmışlar. Ellerinde büyük büyük kayalar. Kaldırıp onun kafasına vuruyor kayayı. Kaya onun kafasını ezdikten sonra yuvarlanıyor. Tekrardan kaya geri dönünceye kadar Allah Azze ve Celle onun kafasını tekrardan birleştiriyor. Tekrar aynısını yapıyorlar. Ben dedim ki bu kimdir? Dediler ki önemseme, devam edelim. Biraz daha gittik. Ben baktım ki bir tandır. Tandırın üstü dar, altı geniş, içerisinde alevler var. Tandırın içerisinde çıplak erkekler ve çıplak kadınlar kaçmak için yukarıya doğru geliyorlar. Tam çıkacakken ateş tekrardan onları alıp içeriye doğru götürüyor. Bu nedir dedim. Dediler ki önemseme, devam edelim. Biraz daha devam ettik. Ben baktım ki kandan bir nehir. O nehirde yüzen bir adam var. Tam nehrin kenarına gelip nehirden kurtulacak. Nehrin kenarında bekleyen bir adam büyük bir kayayı onun ağzının içine fırlatıyor. O kayayı yutuyor. Sonra boğuluyor. Tekrardan Allah Azze ve Celle onu eski haline getiriyor. Ben sordum. Dedim ki bu nedir? Dediler önemseme. Devam et. Sonra ben bir bahçeye girdim. Yemyeşil ağaçların olduğu bir bahçenin içerisinde bir ağacın kökünde bir adamın oturduğunu ve onun etrafında da çocukların olduğunu gördüm. Sonra bana dediler ki bu ağaca çık. Ağaca çıktım, orada hayatımda görmediğim kadar güzel bir ev gördüm. O evin içerisinde erkekler, kadınlar ve çocuklar vardı. Sonra tekrar yukarıya çıktım, ondan daha güzel bir ev gördüm. Onun içerisinde erkekler, kadınlar ve çocuklar vardı. Bir de ağacın dibinde ateş yakmaya çalışan bir melek. Ben sordum, dedim bunlar nedir? Bana dediler ki önemseme, gel. Sonra ben en tepede bir bulut gördüm. Oraya baktım, dediler ki işte orası senin menzilendir. Ben hayatımda o kadar güzel bir yer görmemiştim diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Dedim ki bırakın da kendi yerime de gideyim. Bana dediler ki hayır, ölmeden oraya gidemezsin. O zaman bana anlatın dedim. Madem beni böyle bir yolculuğa çıkardınız, bu görmüş olduğum manzaralar nelerdi?
Melekler bana dediler ki, öncelikle ben Cebrail, bu da İsrafil. Yani iki tane meleğiz bizi gördüğün. O ağzına kanca takılıp eti geriye doğru çevrilen insan, yalan söyleyen, Allah'ın yalan söylemesine müsaade ettiği, yalanı bütün yeryüzüne yayılan insandır. Ve o kıyamet kopuncaya kadar bu şekilde azap edilecektir dedi. Kardeşlerim, belki bazen ağzımızdan bir söz çıkıyor. Biz onun hakikat midir, yalan mıdır olduğuna çok fazla dikkat etmiyoruz. Fakat bize göre çok basit olan bir şey Allah Azze ve Celle'nin yanında çok büyük olabiliyor. Ve bu kadar çirkin bir şekilde, bu kadar kötü bir şekilde kıyamet kopuncaya kadar insana azap olaraktan yetebiliyor bu. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor, ben o kayayla kafasına vurulan adamı sordum. Bana dediler ki o Kur'an'ı öğrenen fakat geceleri uyuyan, gündüzleri ise onunla amel etmeyen adamdır. Buna ceza olaraktan kıyamet kopuncaya kadar sürekli onun kafası ezilir. Bir rivayette sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki o farz namazlarda uykuda kalan, farz namazlarını uykudan dolayı kaçıran insandır. Belki namaza kalkmadığımız zaman bize çok basit gelebilir. Namazı kaçırıyor oluşumuz bizi çok fazla etkilemiyor olabilir. Ama demek Allah'ın yanında namaz o kadar büyük bir ameldir ki namazın farziyetini bildiği halde ondan uyuyan insan kıyamet gününe kadar kafası ezilerek azap edilecek olan insandır. Sonra ben tandırı sordum. Bana dediler ki o zina eden erkekler ve kadınlardır. Onlar kıyamet gününe kadar bu şekilde çıplak vaziyette ateşte yanacaklardır. Sonra ben o kan denizini sordum. Bana dediler ki onlar faiz yiyen insanlardır. Kıyamet gününe kadar bu şekilde ağızlarından büyük bir taş atılaraktan bu şekilde azap görecekler. Sonra ben dedim peki o bahçe, o güzellikler neydi? Dediler ki ilk girmiş olduğum bahçe bütün Müslümanların cennetteki yeridir. Bütün Müslümanlar cennette öyle güzel bir yerde olacaklar. Gördüğün adam İbrahim, etrafında olanlar da Müslümanların çoğu veyahut da o ahiret ehlinin çocuklarıdır diyelim. Farklı rivayetler var çünkü. Sonra yukarıya çıktığında o görmüş olduğun o ev, o şehitlerin evidir dediler. O gözünün daha dünyada benzerini görmemiş olduğu ev, o Allah yolunda şehit olanların evidir dediler. Onun üstünde görmüş olduğun ev ise o da peygamberlerin şeyidir, peygamberlerin evidir. Zaten bulutların üzerinde görmüş olduğun yer de senin kendi mekanındır dediler. Kardeşlerim, Peygamberimizin anlatmış olduğu bu manzaralar aslında kabir ehlinin kıyametten önce, berzah ehlinin kıyametten önce yaşayacakları şeylerdir.